Merhaba, ben Abdulkadir Duran. Kanalımda sizler için birbirinden faydalı içerikler hazırlıyorum. Emeğimin karşılığı için iki saniyenizi ayırarak kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Photoshop ile siyah beyaz fotoğrafı nasıl renklendiririz onu göstereceğim. Dilerseniz videomuza geçelim arkadaşlar. Ee, öncelikle katmanlar kısmına geliyoruz arkadaşlar. Ve arka plan, gördüğünüz gibi arka planı seçiyoruz arkadaşlar. Ve seçim aracıyla hızlı seçim aracını seçiyoruz. Bu kısımdan gördüğünüz gibi seçili şu an. Ben bunun boyutunu biraz büyütmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, yüz hatlarımızı şimdi renklendireceğiz. Ve seçim aracıyla seçiyoruz. Ve daha fazla seçtiğimiz alanları şuradan eksi kısmı var. Eksi kısmından temizleyeceğiz arkadaşlar bu şekil. Güzel bir fotoğraf elde etmek istiyorsak gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve temizledik. Ve burada biraz saçlar da alınmış. Saçlar da kurtaralım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve şimdi asıl meseleye geldik arkadaşlar. Şu kısma geliyoruz arkadaşlar. Buraya basıyoruz. Solid, solid renk işaretliyoruz. Seçiyoruz yani. Ve ten rengimizi ayarlayacağız arkadaşlar. Şuradan şu şekil ten rengimizi ayarlayacağız. Evet arkadaşlar. OK diyorum. Ve buradan renki seçiyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve sonra arkadaşlar buradan fırçamı seçiyorum ve buradaki renkler siyah ve beyaz olması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi. Ve sonra bu kısmı seçiyoruz arkadaşlar. Siliyoruz. Boyutunu biraz büyüteyim. Gördüğünüz gibi burada biraz sert olsun. Sonra sonra arkadaşlar yumuşatacağız fırçamızı. Ve sonra arkadaşlar fırçamızı biraz daha büyütüyoruz. Opaklığımızı küçültüyoruz. Akış var. Akışı da küçültüyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve silme işlemine devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi siliyoruz ve saçımızı Temizliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve buradan opaklığımızı artıralım, akışımızı artıralım ve şu kısmı almamız gerekiyor. Biraz fırçamızın boyutunu küçültelim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve buradan saçımızı temizliyoruz. Gördüğünüz gibi. Saçımız tamamen temizlendi arkadaşlar. Ve buradan tekrar bu rengi seçiyoruz ve boyayacağız. Boyama işlemine başlayacağız arkadaşlar. Opaklığımızı düşürelim. Akışımızı da düşürelim. Ve saçımıza dokunmadan ten rengimizi yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ten rengimizi ayarlıyoruz. Ve burada biraz saç var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. O saçı böyle biraz tersine çevirerek ayarlıyoruz gördüğünüz gibi. Saçımızda boya lekeleri var, oraları temizliyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve harika bir resim elde edeceğimize inanıyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi biraz fırçamızı küçültelim. Evet. Evet arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar asıl meseleye gelelim. Ee, rengim, re, e, opaklığımızı ayarlayacağız. Ten rengimizin opaklığını düşürüyoruz. Evet, fazla düşürdük. Görüyorsunuz arkadaşlar, ten rengini ayarlayacağız. Biraz daha yükseltsek harika bir ten rengi elde ettik gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sıra saça geldi. Ve aynı işlemi tekrar saça yapıyoruz. Arka planı seçiyoruz. Seçim aracı, hızlı seçim aracını alıyoruz. Ve saçımızı seçiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Saçımızı seçiyoruz. Ne kadar iyi seçim yaparsak o kadar rahat işlem yaparız arkadaşlar. O kadar rahat olur yani. Zorlanma yaşamazsınız. Seçiminizi iyi yaparsanız tabi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aynı işlemi bir saniye şurayı biraz düzelteyim. Küçülte e, heh, buralara düzeltelim. Ve aynı şeyi arka plan seçiliyken buraya geliyoruz. Solid renk diyoruz. Ve saçımızın rengini, rengini seçeceğiz arkadaşlar. Şu şekil. Ben bu şekil seçmek istiyorum. Ve sonra renk diyoruz. Yeşil bir renk elde etmek istedim ben. Ve bu kısma gelip e, biraz turunculuk kalmış. Orayı düzeltelim arkadaşlar. Şurada. Opaklığımızı yükseltelim. Boyamayacağız. Tam tersini yapmamız gerekiyor. Hop, fazla oldu. Şu kısmı sileceğiz. Zaten bu turunculuğu bir alsak yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, alt renk dolgu diyor. Alt renk dolguyu seçiyoruz. Ve fırçamızı biraz büyüt, e, ayarlıyoruz ve sonra bu kısmı sileceğiz arkadaşlar. Tam tersini seçiyoruz. Pardon. Tam tersini seçiyoruz ve silmeye devam ediyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, temizliklerimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve biraz büyütelim ki rahat temizlik yapabilelim. Fırçamızı tekrar seçiyoruz arkadaşlar. Sonra e, tekrar boyama işlemini yapacağız. Fakat opaklığımızı ayarlamamız gerekiyor. Akış mükemmel. Şu kısmı opaklığımızı ayarlayarak ayarlıyoruz ki güzel dursun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ve buraların opaklığını da ayarlıyoruz. Harika bir görsel elde etmemiz maksat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu kısmı da silelim. Opaklığımızı yükseltelim arkadaşlar. Opaklık yükseldi gördüğünüz gibi. Ve tekrar opaklığımızı düşürelim. Ve rengi tersine çevirip işlemimize devam edelim. Ki güzel bir görsel elde edelim. Buraları siliyoruz arkadaşlar. Evet. Asıl mesele şimdi ten rengimizi tekrar seçiyoruz arkadaşlar. Ve bu kısmı boyuyoruz. Ne kadar seçiminiz iyi olursa o kadar rahat işlem yaparsınız siyah beyaz resim renklendirmek için. Umarım video yararlı olmuştur sizler için. Ayarlıyoruz. Ve şu kısımda biraz şey vardı. Burayı da ayarlayalım ki kaliteli bir görsel elde edelim arkadaşlar. Ve şu kısmı silelim. Ve görselimizi küçültelim. Ve küçülttüğümüzde arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada biraz saç olarak biraz sıkıntılar var ve bu sıkıntıları düzeltmemiz gerekiyor. Fırçamızı tekrar alıyoruz ve burayı seçiyoruz arkadaşlar. Bu sıkıntıyı harika bir şekilde düzeltiyoruz ve fırçamızı küçültelim. Ne kadar küçültürsek o kadar rahat çalışma yaparız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu kısım ten rengini ayarlamamız gerekiyor. Ten rengi çok önemli. Ve tekrar görüntümüzü küçültelim. Gördüğünüz gibi ve asıl mevzu opaklık. Saçımızın rengini ayarlayan şu orijinal hali arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve Bu şekil yapalım. Biraz yaklaştıralım arkadaşlar. Ve sonraki, ben burada arkadaşlar biraz şey rahat yapamıyorum. Siz ne kadar çok uğraşırsanız o kadar kaliteli bir fotoğraf elde etmiş olacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada opaklık çok önemli. Ve tekrar fotoğrafımızı küçültelim ve bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika bir görüntü elde ettik. Şimdi sıra arkadaşlar dudakları yapma, yapmaya geldi. Ve tekrar arka planı seçiyoruz. Hızlı seçim aracından aracını seçiyoruz. Ve dudakları seçiyoruz gördüğünüz gibi. Ve şu taşan kısımları biraz yaklaştıralım. Ve taşan kısımları ayarlayacağız. Ne kadar iyi seçim yaparsak o kadar iyi görüntü elde etmiş oluruz. Gördüğünüz gibi biraz bunun boyutunu kısalım.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kısma geliyoruz tekrardan solid renk ve dudağımızın rengini ayarlıyoruz. Şu renk gayet güzel. Ve normale geliyoruz ve burayı renk seçiyoruz. Ve rengi seçtikten sonra asıl mesele opaklık. Opaklığımızı yükseltelim. Biraz düşürmemiz yeterli arkadaşlar gördüğünüz gibi ve tekrardan burayı seçiyoruz. Ve sonra fırçamızı tekrar seçiyoruz arkadaşlar. Ve içerisini temizliyoruz, taşan yeri. Biraz fırçamızı büyütelim. Gördüğünüz gibi. Ne kadar iyi temizlersek o kadar güzel görsel elde etmiş oluruz. Mevzu temizlemekle bitiyor. Ve gördüğünüz gibi şuralarda düzeltirsek harika bir görsel elde edeceğiz. Ve dudağımız tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve sıra e, dişlerimize geldi arkadaşlar. Dişlerimizi nasıl yaparız? Katman açıyoruz ve fırçamızdan beyazı seçiyoruz arkadaşlar. Ve bu katmanı buradan yumuşak ışık yapıyoruz ve fırçamızı vuruyoruz. Gayet parlak bir diş elde etmek için. Fırçamızı küçültelim ki çalışmamız rahat olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biraz daha yaklaştırabiliriz. Ve tekrar fırçamızı seçelim.
Ve dişimizi parlatıyoruz. Güzel görünüm elde etmek için. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve tekrardan ekranımızı küçültelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dişler harika oldu ve buradan opaklığımızdan dişlerimizin parlaklığını ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dişlerimizin parlaklığı da tamam. Ve sıra dil. İçerideki dilin rengini oluşturmaya geldi. Ee, öncelikle seçim aracını seçiyoruz arkadaşlar. Ve seçim aracını seçtikten sonra dilimizi renklendirmemiz gerekiyor gördüğünüz gibi. Tabii ki bu seçim aracını arka planı seçip yapmamız lazım. Yoksa sıkıntı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve dilimize e, solid renk diyerek bir renk ekliyoruz. Şu şekil. Tamam diyoruz arkadaşlar. Tekrar renk diyoruz. Ve renkten opaklığımızı ayarlıyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi sıra fırçaya gelelim arkadaşlar ve bu dişe, diş tarafına taşan yerleri temizleyeceğiz. Pardon, yanlışlık oldu. Bu pembelikleri, dişteki pembelikleri temizliyoruz. Ve burayı biraz, şu dilin ucu kalmış biraz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir fotoğraf elde etmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Tabi e, bu ten rengini biraz daha netleştirmek isterseniz arkadaşlar e, düzeylere gelip bu kısımdan biraz çekerseniz gerçekçilik elde etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bunu katmanı çoğalt diyerek diğer kat sadece bu Sadece alt deyip ten rengine de uygulayabilirsiniz bu şekil. Gerçekçilik elde etmek isterseniz ve bu kısmı aşağı seçip bu şekil yapıp tekrar dolgu yaparsanız saça uygularsınız arkadaşlar. Ve şu kısım biraz şey oldu, sıkıntılı oldu. Burayı ben düzeltirdim. Video çektiğim için arkadaşlar düzeltme gereği duymadım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi günler.